Evet, bugün Hello Neighbor'ın üçüncü partındayız. Yanlış hatırlamıyorsam Chapter üçte kalmıştık. Evet, Chapter üçteyiz. Demin yanlışlıkla Chapter ikiden başladı. Nedenini anlamadım. Chapter ikiyi bitirmiştik. Ee, bayağıdır yoktum. Uzun süredir buralarda değildim. Taşınma süreçleri, onun ardından sınavım vardı. Onlarla uğraştım ve gerçekten uzun süredir yoktum. Bunu buna takabiliyoruz mu? Takamıyoruz. Ve şimdi geri geldik. Televizyonu aç. Tamam. Şimdi bunu tak. Oğlum bu niye takılmıyor lan? Neyse. Bizim karakter büyümüş. Alo. Okey, bunu da cevap veremiyoruz. En son hatırladım işte evden kaçmıştık. Bu arada e, şunu da fark ettim. Şunları topluyor o zaman kanka ya. Bir kapı çaldı. Aa, zarf geldi. Bu ne? Dediğim gibi en son e, oynuyorduk. İkinci partta bitirmiştik. E, karakterin adı Wilson değil bu arada. Farklı bir adı vardı. Aa, televizyon işine geçtik. Bizim çar da büyümüş bu arada. Wilson değil ama ben niyeyse Wilson gibi kalmış aklımda. Artık kardeşim <laughs> sürekli öyle söylediği için mi o küçükken oynuyordu. Ya da başka bir şeyden bilmiyorum ama Te- Theodore muydu? Farklı bir adı vardı. Fark etmez, ben bizim karakteri Wilson diyeceğim. İçimden öyle geliyor. Aa, koyduğumuz orada. Ama sen elmayı aldın. Sen, senin canı sağ olsun ya. Bizim karakter büyümüş, oradan taşınmış ama pek de iyi durmuyor. Kağıtta okuyamadım. Kağıtta ne yazıyordu? Yanlış hatırlamıyorsam eve geri dönüyoruz. İyi durumda değiliz. Eski evimize geri dönüyorduk. Lan dur, geçme. Eski doğduğumuz eve, küçükken yaşadığımız eve geri dönüyoruz. Aha, Wilson evi de orada. Harabe içinde tabii ki. Gerçi bizim ev de çok iyi e, denemez açıkçası. Baksana abi şu eve ne kadar kötü olmuş. Bu arada ses kayması yok. Ben biraz geç söyledim. <laughs> Şu an ben bile söylerken farklı oldum. Neyse, Wilson'ın evi harabe bildiğin abi. Wilson'ın evinden... Ay pardon. Abi eser yok. Bir sürü tahta var sadece. Korkma lan korkma artık. Sen koca adamsın yani. Wilson da ölmüştür bugün de ve arkada bir hayalet var. Bunun hikayesine göre o hayaletin ne olduğu belli de ben şu an onu söylemek istemiyorum. Bunun hikayesini anlatan bir YouTube kanalı vardı. Adını hatırlamıyorum. O arkadaşın YouTube kanalını da aşağı bırakırım. Yani güzel bir şekilde anlatıyor o da. Ne yapıyorduk? Böyle böyle hareketler yapıyorduk engelli gibi. Okey. Tamam, burayla işimiz yok zaten. Bu ne lan? Biz kendi evimize bir girelim abi. Telefon çalıyor. Anahtar. Anahtar aldım. Of be abi. Bu ne olmuş lan evine? İnsan annesi babasını sorar, şu tipe bak, sıfata. Yani Wilson bir tık haklı olabilir orada. Ne oldu? Burada bir şey gördük. Anahtarı da attık. Alo. Büyük ihtimalle sular idaresinden arıyorlar ya. Ya yeni taşındım kardeşim. Yeni taşındım. Daha yapmadık ayarları. Hala orada mı lan o? Ne oluyor oğlum? Mavi düzene girmiş. Hadi lan oradan.
Tabii Wilson'ın oğlu bunu yapan bu arada. Dediğim e, kanala gidip izlerseniz gerçekleri görürsünüz. Olan şeyi zaten ben anlattım da daha detaylı olarak görürsünüz. De oha! Kanka bu kadar büyük değildi benim baktığım ya. Şey hatırladığım. Bir buraya ne olmuş? Ben vallahi böyle hatırlamıyorum. Bizde fener var mıydı kanka? Fenerimiz var mı bizim? Yoktu herhalde. Neyse gidelim. Lan ne yapacağımı hatırlamıyorum. Bura çok uzundu ve yani. Abi inanılmaz ya. Dur eve girmeden önce şu araba açılıyor mu? Bura için şey istiyor. Anahtar istiyor Erkan. Bunun arkasında ne vardı? Burayı açmamız için sarı mı kırmızı mı gözükmüyor ki karanlıkta. Ama şurada bir yol var. Şurayı açan. Okey. Burayı da arkadan açacağız herhalde. Ha, şurada da bir şey vardı. Bura neydi? Elevator. Okey. Şu asansörü açmamız gerekiyor diye hatırlıyorum. Aha açtım vallahi. Açıldı mı? Açıldı. Şimdi ne yapıyorduk la başta? İçeri gireceğiz her türlü de şöyle bir kolaçan edeyim dedim. Şöyle gizlice sinekleyerek girelim. Burada bir şeyler var mı? Yok. Burada ha şurada kart vardı. O kart şunu açıyor. Şuradaki arkadaşın da. Şöyle gizlice bir girelim abi. Girdik tamam. Şunu al şuraya koy. Kapıyı açalım. Her kapı açılması lazım. Bura niye kilitli? Okey. Sandalye var orada. Elimde bir tane de şu kutu alalım ya. Ne yapıyorsun kanka? Aklım çıktı. Şu an yanlışla şey menüsünü açtım ama. Umarım bu ekrana yansımıyordur. Ama şurada Wilson. Beni fark etmesen sıkıntı yok kanka. Ya menü gidebilir misin artık? Ha? Lan bir an dedim ne oluyor? Monitörün menüsü gitmedi kanka. Kocaman ekranda. Parlaklığa bakıyorduk ya alt üstü. Aha fener. Wilson şimdi şurada. Ben oraya gitmem kanka. Bunu topuk. Şurada burayı açtık ama burayı açmadan önce şuraya bakalım mı bir? O ne? Ha, bu anahtarlı yer var. Yeşil, kırmızı, mavi. Bunları sonra açıklayacağım size. Bunlar biraz tehlikeli işler. Şurayı açmanın bir yolu vardı. Tablolardandı yine. Karşıda mıydı acaba? Hadi bismillah. Okey. Kanka tam bir parkur prosuyum ha. Sen değilsin. Sen misin? Sen de değilsin. Şu üsttekine bakmadık ha. Şura nasıl açılıyordu oğlum? Vallahi beni sinirlendiriyorsunuz ha. Ha şuymuş. Aynen orası açıldı da. Ama şuraya yine bir göz gezdireyim. Bura neyin nesiydi kanka? Şu arka yoldu. Okey. Açılmıyor. Burada da mı sandalye vardı? Aynen burada da sandalye var.
Burada ne var hocam? Karanlık. İyi, karanlık güzeldir. Sarı anahtar. Tamam, burayı şu an gelmemizin bir anlamı yok. Ne oluyor? Nerede o bizi gördü? E ses geliyor kanka. Bir yerden bizi görüyorsun demek bu. Şöyle ben arkaya doğru bir sıyrılıyorum ya. Ama burada böyle bir yer var. Bura neyin nesi? Ha, burada da bir yer var. Ne yapıyor kanka Wilson? Aşağıda mı? Buradan gidemiyorum herhalde, aynen. Şu an karanlık bir de ben şey yaparım. Editte bunu e, parlaklığını açarım. Doğru doğru burada şey. Bir şey diyeceğim, bu kadar korkmaya gerek yoktu ha. Sonunda bir aydınlık ya. Şu elmayı da yanımıza alalım ya. Kafasına falan atarız. Neyse. Girelim hocam. Oraya ben bir daha gelmek istiyorum. Kameralar var yine sağ olsun. Adam manyak gibi de kamerayla takıldım şeye bak ya. Gel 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 gel. <clears throat> Şimdi bir makinesine takıldık ya demin. Aha, kapan kurmuş bir de kanka. Bu adam manyak. Bu adam iyi değil. Ya zaten bu evin inşasını anlarız da şu kamerayı kaldır. Kamerayı kaldır. Hiç gerek yok bunlara kanka. Hiç gerek yok. Ne oluyor oğlum? Bir F P S drop yedim dedim. Herhalde bir şeyler oluyor. Bu ne? Ha, burada dünya vardı. Şurada da bir kapı var. Biraz daha yukarı çıkalım mı? Buraları inceleyeyim abi, ondan sonra geleyim derken aa, orada da bir şeyler var. Orası kapalı. Burada bir geçiş var. Ama kırmızı anahtar burada. Kırmızı anahtar için de şurayı açmak lazım. Kırmızı anahtar ne yapıyor? Dönüp burayı açıyor. Bu neydi? Yukarıdaki makinenin şeyi değil miydi bu? Makineyi kapatmak lazım ama. Bunu nasıl yapıyorduk ya? Oğlum ben çok unuttum her şeyi ya. Aa, şemsiye. Bu arada şemsiye çok önemli abi. Dur bakayım, şunu şöyle içinden geçerek şey yapıyorduk ya. Oğlum şunu şöyle bir şekilde koyuyordun. Tamam mı? Bu kırmızı anahtarlı yer açılıyordu. Aha, açıldı vallahi. Hop, dızladık, okey. Bu kırmızı anahtar önemli aga, elimizde bulunsun bu. Şimdi bu ne? Ha, levye. Bu ama soğuk. Şey, sıcak. Elimizi yakıyor. Bunu neyle açıyorduk ya? Aç bakayım şurayı. Burada ne var? Ha, üst kısma giden yer. E, tamam, burayı açmaya gerek yok canım. Bunu hallediyorum ben. Bu ne? Dünya. Okey, bu şemsiyeyi niye aldım? Bu şemsiye yukarıdan böyle uçup gelirken lazım oluyor diyecektim ki. Burada da bir olay var. Benim nereye gitmem lazım? Oh. Uçtuk lan. Şunu açmam lazım benim. Hah, böyle. Girdik. Bu girdiğimiz turuncu kapılar, bu kırmızı, mavi, yeşil anahtarlı yerler. Biraz farklı aga. Bize farklı farklı güç veriyor. Mesela birinde çift zıplama, bunda eğilince gözükmeme özelliğimiz vardı. Bak bizi gördü, eğilince şey yapmıyor. Bug'a girdi herhalde bu arkadaş. Liste neydi? Bir de bizde liste istiyordu. Ne istiyorsun bizden kanka? Sona gidip bakmak lazım. Dur, dur. Eğiliyorum şu an ama kanka. Beni görmemesi lazım.
İstediği şeyleri gör. Ana. Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum istediği malzemeler neydi? Ben onu nereden görecektim? Şu arkadaşların acaba e, şeyin içinde mi? Arabasının, market arabasının içindekiler doğru olanlar. Tamam, gördüm. Büyük pembe, küçük pembe, turşu. Bir de şu cips mi? Elimdeki zaten doğru. Okey. Beni görmeyin lan. Görmeyin oğlum beni. Tamam, cips attık. Bunu attık. İki tane pembeyle e, bir tane dur oğlum turşu gibi bir şey var, yeşil. Onu kullanmamız, onu koymamız lazım. Bak yemin ediyorum bu kadar zor olmamalı bu. Kanka bu bu kadar zor olmamalı. Neyse şu elimizde dursun mu? Bunu ileride koyalım. Burada şu an koyamıyorum çünkü. Aa şu turşu. Dur bir. Şu pembe. Oğlum ben koyma özürlü müyüm ayıptır söylemesi. Hiçbiri girmedi. Hiçbiri girmedi. Ha pembe girdi. Turşu kavanozu girmedi. Hadi. Hadi bakayım. Kolaydı. Kolaydı. Eforsuz. Kanka sen portakal suyu musun? Sen oha oraya kadar nasıl uçtun sen? Belki yanlıştı o. Sen nasıl çıkıyorsun ya? Oğlum koydum bak. Şimdi koydum. Allah belamı versin şimdi koydum. Küçük pembem gitmiş bu sefer de. Herhalde önüne geçip düz koymak gerekiyormuş. Ha orada da pembe var da ileride de pembe var. Şundan koysana kanka bana. Böyle önüne geçiyorsun. Bir tane sağ tıklıyorsun koyuyor yani. Bunun olayı buymuş. Çok bir olay yokmuş. Eğiliyorum şu an. İşte bu eğilme özelliğini aldığımız zaman ileride Wilson bizi görürse eğilince yakalamıyor. Ayrıyetten şey olayı var. O büyük kapıyı geçmek için şey yapmamız gerekiyor. Bu üç özelliği almamız gerekiyor. Birisi eğilmek zaten. Diğerlerini göreceğiz. Okullu bölüm var böyle itme. O en zoru yani en nefret ettiğim. Böyle oynarken kalp krizleri geçirdim. Ortostatik hipotansiyonumun tavan yaptığı. Böyle lanet bir bölüm. Merhaba. Bak şu an eğilince gözükmüyoruz. Okey.